Astım krizini nasıl tedavi etmeliyiz? Astım krizinde olan bir hastanın ilk etapta kullanması gereken ilaçlar kısa etkili bronkodilatör dediğimiz kısa sürede etki eden nefes açıcı ilaçlarıdır. Bunlar inhaler formda ya da nebülizer form dediğimiz sıvı şeklinde, buhar şeklinde alınabilen ilaçlar. Kişi hangisini kullanmaya alışkınsa, elinde hangisi varsa ya da hangisini daha kolay kullanabilecekse o anda onu kullanmasını öneriyoruz. Bunu eğer inhaler formda ise 20 dakika ara ile 2 ila 4 fıs, nebülizer formda ise 20 dakika ara ile 1 flakon kullanmasını öneriyoruz ve bu 1 saat boyunca toplam 3 kere kullanmış olmalıdır. Eğer 1 saat sonunda semptomlarında bir azalma olmadıysa, bir gerileme olmadıysa ya da kişide bir konuşma güçlüğü varsa, yürüme güçlüğü varsa mutlaka bir hastanenin acil servisine gitmesini öneriyoruz. Peki acil serviste neler yapılıyor? Hastaya ilk evvela bir oksijen desteği sağlanıyor. Yine bu kısa etkili, kısa sürede etki eden bronkodilatör, nefes açıcı ilaçların nebülizer formda uygulanması mümkün. Hastaya damar yolu açılarak yine astım tedavisinde, astım atak tedavisinde kullanılan bir takım kortizon tedavileri ya da diğer başka tedaviler de uygulanabilmekte. Eğer kişi ağır bir astım atağı geçiriyorsa yoğun bakım ihtiyacı da olabilir bu kişilerin. Onun için de yoğun bakıma yatışı bile gerekebilmekte. Astım krizi geçiren bir hastanın demektir ki hastalığı kontrol altında değil. Ya ilaçlarını düzgün kullanmıyordur, ya düzenli kullanmıyordur, ya doğru teknikte kullanmıyordur, ya da çeşitli bir tetikleyici faktöre maruz kalmıştır. Bunlar toz, polen, çeşitli alerjen maddeler olabilir ya da sigara çok içiyor olabilir ki astım hastalarının yapmaması gereken en önemli şeylerden biri sigara içimidir. Sigara da yine astım atağını tetikleyen faktörlerden biridir. Bunların hepsinin gözden geçirilmesi, hastanın süregelen bir reflüsü var mı, bir sürekli olan geniz akıntısı var mı, bunların da sorgulanması gerekmekte. Çünkü bu saydığım iki semptom da yine astım atağını tetikleyen faktörlerden biridir. Bunların hepsini tekrar gözden geçirerek hastanın tekrar tedavisinin düzenlenmesini öneriyoruz.